Neden Macaristan? Macaristan gerçekten çok kaliteli bir eğitim verdiği için bence ona inancım tam. Farklı şehirlerde ve büyük sayıda üniversitemiz var. Bunlarda bayağı geniş çapta eğitim ve alanları var, bölümler var. Hani ister mühendislik, ister tıp, ister beşeri bilimler, dil, edebiyat, iletişim vesaire. Şimdi saysam bitmez bölümlerin sayısı. Bunlar eğitim, kaliteli eğitim veriyor ve Macaristan'da bence hayat çok güzel, Macaristan'da yaşamak çok güzel, rahat, yabancılar için bile ve çok arkadaşımdan bunu çok kez duydum. Onun için ben de rahatlıkla söyleyebilirim. Onlar da yani işte Avrupa'da gerçekten Macaristan'da kendilerini evde gibi hissettiklerini söylediler. Ve aynı zamanda tabii Macaristan'ın bir bakımdan Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı. Macaristan'ın çok köklü bir eğitim sistemi var. Hala o düzen devam ediyor. Çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Dünya çapında bile çok kaliteli ve verimli eğitim verildiğini düşünüyorum. Bunun için tabii Erasmus programları devam ediyor. Geniş katılımla, yani düzinelerce üniversite biliyorum. Hem Türkiye hem Macaristan'da Erasmus programı olan üniversiteler. Ama bunun yanında tabii Stipendium Hungaricum denilen Macar burs programı da devam ediyor. 200 kişilik bir havuz var Türkiye için. Macaristan'da mevcut bu tam bir devlet bursu. Yani konaklama, eğitim ücreti dahil olmak üzere. Bunlar hakkında detaylı bilgiler Macar Kültür Merkezi'nin sitesinde daima mevcut ve güncel bilgileri bulabilirsiniz.